125 bin liralık soru. Hazır mısınız?
Hazırım.
İnsan gücüyle çalışan, kürekleri olan ve 4,5 metre derinliğe dalabilen, mucidinin adını taşıyan tarihin ilk denizaltısı hangisidir? A. Drebbel denizaltısı. B. Eastman denizaltısı. C. Banneker denizaltısı. D. Howe denizaltısı.
Vallahi soruyu hazırlayanı tebrik ediyorum <laughs> öncelikle. İnsan gücüyle çalışan denizaltı kürekleri de var. 4,5 <laughs> metre de derinliğe iniyor yani. Vallahi hiçbir fikrim yok. Drebbel, Eastman, Banneker, Howe. Vallahi o riske de girmek istemedim ya. Yani bu da böyle bir denizaltı da yani hayret. 4,5 metre derinliğe girmiş yani. O denizaltı mı sayılır ya? Bir de kürekli.
Ama
Evet ama tarihin ilki de öyle olur zaten <laughs> yani.
tarihin ilk denizaltısı.
Hani 2000 metreye dalacak hali yok yani. Nautilus falan olsaydı şıklarda onu atardım ama. Vallahi hiçbir fikrim yok. Drebbel, Eastman, Howe, Banneker. Yani bilmediğim için fikir de yürütemiyorum yani. Çekileceğim herhalde ben Selçuk Bey. Riske atmak istemedim.
Emin misiniz?
Eminim. Eminim, bırakıyorum.
Son karar.
Son kararım.
Ne söyleyecektiniz?
Howe diyecektim herhalde. İngilizler bulmuştur belki onu. Drebbel'miş yani.
Drebbel'miş. Güzel günlerde harcayın paranızı.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağlıkla, afiyetle, mutlulukla.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasınız. İyi günler size de.
İyi günler.
Sağ olun.